Tamam mı devam mı tütüncü?
Devam hocam.
Anlamadım.
Devam hocam.
Devam. İndir bot.
Şu an bizim için en büyük problem yorgunluk ve uykusuzluk.
Tütüncü.
Evet hocam.
Ayakta mı uyuyorsun?
Hayır hocam.
Aç gözünü. Aç gözünü be. Açsana gözünü. Takip et parmağını. Aman yoruldum. Aman kötüyüm. Değil mi tütüncü? Tütüncü.
Dikkat hocam.
İyi misin canım?
İyiyim hocam.
He?
İyiyim hocam.
Ses tonu hiç öyle söylemiyor tütüncü.
Sadece dört saatlik uykuyla eğitimin doksan beşinci saatindeyiz.
Çetin.
Dikkat hocam.
Kıdemli.
Dikkat hocam.
Sevindik.
Dikkat hocam.
Çakır.
Dikkat hocam.
Tütüncü.
Dikkat hocam.
Tütüncü ayağa kalk.
Gerekli tedavisi yapılsın hocam.
Ne oldu?
Devam edeceğim hocam.
Bitti mi?
Hayır hocam.
Ağzın hayır diyor. Yüzün.